Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte Steve'in Maceraları iki adlı bir harita oynuyoruz arkadaşlar. Ee, hemen tabelalarımızı okuyalım. Steve'in Maceraları iki hoş geldiniz. YouTube Mine'in bu arada Keloğlan, Keloğlan masallarıyla aynı yapımcı arkadaşlar. Ee, o yüzden böyle etraf birbirine falan benziyor. Neyse, okumaya gerek yok, onları zaten biliyorsunuz önceki haritalardan. Kesinlikle hepsine basın. Ee, hemen basalım. Yapımcı Oğuzhan Çağlayan, sabah yap, spam belirle, e, macera modu, ölünce eşya gitmesin ve barışçıl mod. E, şimdi şuradan hemen e, arkamdaki tüm şeylere falan bastım. E, burada ne varmış? Başlama yeri, başlama yeri. İyi oyunlar. Teşekkürler. Çiğ inek etleri. E, tamam. E, ikinci seri var. Çiğ inek etleri var. Ee, bu arada birinci haritayı oynamıştık arkadaşlar. John diye bir arkadaşımız vardı. Onu böyle hapse falan atmışlardı. Onları kurtarmıştık. İkinci serime hoş geldiniz. Birinci bölümde John'u kurtardık. İkinci bölüm bakalım nasıl geçecek. Başlayabilirsin dedi. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, hazırsan başla. Evet, hazırım. Ee, Reis Steve yine evinde. Uyumak istemiyorum. Ee, ne örsü ya? Bir dakika, burada ne diyor? İstikbal. Vay. C. Adam istikbal yatakta yatıyorlar koskocaman. Ee, bu sandıklar boş. Lan harbiden boş çıktı ya. Şunun sesini kısayım. Ee, ses çıkmasın. Ee, hem kitap okumayı sevmem. Doğru diyor lan herif. T V'de bugün bir şey yok. Ee, bakalım postamda ne varmış. Ee, eski mesaj, e, bir yeni mesaj, bir de eski mesaj var. Hemen yeni mesajımıza bakalım. Gönderen Julie. Steve, Steve çabuk bize gel, sana söyleyeceklerim var hemen. Hemen gidelim o zaman Julie'nin yanına arkadaşlar. Ee, Julie'lere hemen gitmeliyim dedik de kapı, kapının içinden geçtik bu arada. Ee, Optifine modundaydım. Burada ne yazıyor? Julie'nin evi. Ee, ne hemen gitmeliyim, acaba ne oldu? Of, herkes bir şey önce ba- ba- bana çağırıyor. Tabii oğlum. Ee, buraya da bastık ama heh, şuradan bir tekne alayım. Kırmızı çizgiler sınırdır, oyun gereği geçilmemesi gerekmektedir. İki tane tekne alalım, biri kırılacaktır yine. Şuraya mı gideceğiz? Aynen abi, şu tarafa gideceğiz o zaman. Koyalım hemen şunu. Hop. Gidelim. Ee, küreğimiz yok la. Anın. Abi nerede kırıldı la bu? Beyler bu arada ilk haritada da olduğu gibi. Ee, ilk haritada da bir şekilde kırmıştık bu tekneyi ama nasıl olduğunu bilmiyordum. Ee, ve yine aynı şey oldu. Neyse artık bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İkinciyle gideceğiz. Bu da kırılırsa artık geri kalan yolu yüzerek gideceğiz. Ya da şöyle toprağa moprağa çıkacağız. Tavukçuklar da var bu arada. Ee, sınır burası. Şu taraftan bir yerlerden gideceğiz. Şurada bir yerde bir şey var o zaman. Bakıyorum. Ha şurada. Julie'nin evi şurada. Gördüm bakın. Aha orada.
Ee, geldik sayılır Julie. Acaba Julie bizden ne istiyor? Lan niye kırıldın yine? Şu kırmızı sınırların üzerine çıkalım. Bu arada barışçıldayız değil mi? Barışçıl diyordu. Aynen, tamam, barışçıldayız. Ee, hemen çıkalım şuradan. Ee, koşa koşa gidelim. Julie ne istiyormuş bakalım hemen. Hop. Tamamdır. Ee, burası, burada bir şey yazıyor. Ne diyor? Julie no otuz iki. He. Tamamdır. Ee, Julie'nin evi. Geldik Julie'nin evine. Girelim hemen. Ne haber Julie? Ee, Julie ne oldu? Neden çağırdın buraya? Stevie iki geldin. Olay ne? Kardeşimin evin arkasındaki kum havuzunda oynuyordu ama kayboldu. Aradım ama bulamadım. Bana yardım eder misin? Olur, ben de evin çevrelerini aradım. Steve kardeşimi bulursan sana minnettar olurum. Tabii ki yardım ederim ama uzaklaşırsan beni merak etme, kardeşine döneceğim. Tamam, he unutmadan şu sandıklardaki sandıktakileri al, kötü günler için saklamıştım. Peki teşekkürler. Şu dışarıdaki kumlara baksam iyi olacak. Kum havuzu evin arkasında. Tamam teşekkürler. Amma uzun bir konuşma oldu ha. Ee, evin buralarında başka hiçbir şey yok. Sandıklara bir bakalım. Sandıklar boş. O zaten açılmıyor yukarıda olduğu için. Ee, bunları alsam iyi olacak. Ee, pantolon, kılıcımız var. İpucu istersen diyor. Çiğ şeyler, yani pişmiş şeyler var. Ee, bize daha fazla bir şey lazım değil. Tamam, sadece pantolon. Pantolonunu ödünç alıyorum, geri veririm ben sana sonra. Açalım hemen kapıyı ve ipucu ne varmış? Kum havuzu evin arkasında. Bunu zaten söylemiştik ama ne ipucu ne ipucu. Gidelim. Ee, neymiş bu? Kum havuzu. Bu ne? Bunu yapan Deniz. Deniz sen ne yaptın oğlum lan? Ee, hem çocuk ayağını çamura batırmış ve ayak izleri kalmış. Acaba nereye gidiyor? Bunu nasıl fark etmediniz ya? Harbiden be. Adam yani çocukcağız e, olamaz, çamur izleri azalıyor. Ha ha. Ee, o hey, hay lanet, burada çamur izleri siliniyor. Çünkü suya girmiş çocuk. Of, ne yapacağım? Ee, hem çocuk yüzerken su kirlenmiş. Su kirliliklerini takip edeyim. Ulan Deniz. Ulan Deniz. Pislik herif. Adam gibi yüzemiyor musun? Bir dakika, şurada ilerideki pislikte bir sandık var. Onu da hemen alacağız. Ee, suya dala çıka dala çıka e, yüzüyoruz şu anda arkadaşlar. Allah. Orada atlamasaydım iyiydi. Hop. Tamamdır, tekrar daldık. Ne diyor burada? İsterseniz yüzerek, isterseniz de tekneyle gidebilirsiniz. İki tane tekne alalım buradan, tekrar yüzmeye hiç gerek yok. Hadi gidelim. Nay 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 nay. O neydi lan? Burada çamur izleri sona eriyor. Şu yolu takip edeyim. Hangi yolu? Bu yolu büyük ihtimal. Neyse, tekneye gerek yok. Ha böyle gideriz Tintin. Ee, şurası son sanırsam.
Tekrardan tekneye binelim. Oraya gidelim. Ee, bekleyecek tahammülüm yok. Orada uzun bir yapı görüyorum. Ay Allah. Bu tekneleri de kırmadan duramıyoruz ha. Büyük ihtimal buraya, çünkü böyle bir şey normal bir haritadan ne arasın? Ee, lav da var bu arada. Bakın beyler ne yapacağım. Hey. Anında öldü ha. İneğin canı azmış herhalde. Neyse bakalım bu neymiş. E abi burada hiçbir şey yok. Ne yapacağız beyler? Ha şuradaymış. Şu, şurada görmedim. Hem lav, lavları kum havuzu sanmış olabilir. Yok artık. Allah! Nereye geldik lan? Of yine mi yeraltı? Bıktım bu yeraltından. Harbiden ha. Oha ne yapmış bu çocuk? Deniz Allah cezanı vermesin. Bu ne lan? Abi bu ne? İşe bak ya. O kadar yükseğe niye çıkartıyorsun Deniz? Ya bari be... Bir dakika bir dakika. Şimdi şu olayı bir toplayalım. Deniz sen manyak mısın oğlum? Yer yetmedi mi sana? Neyse çıkacağız artık. Şöyle yapınca yolumuz daha az gibi gözüküyor ama en iyisi biz şöyle normal görüşte oynayalım. Kendimizi kandırmayalım. Yerden de bayağı uzaklaştık sayılır. Aslında bayağı uzaklaştık. Atlasak şuradan aşağı ölürüz. Çık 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 da merdiven de bitmiyor ki be. Az kaldı. Şimdi de aşağıya asla gidemeyiz. Ama atlarsak buradan son anda orada tutunuruz merdivene. Ee, o şekilde. Tamam çok azaldı beyler. Ee, normal görüşte yakınlaştığımızı görebiliyorum. Bir de şöyle heh, çok yaklaştık. Az kaldı. Çıktım sayılır. Ulan Deniz. Ulan Deniz. Hadi çıktık sayılır beyler. Çıktım, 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 çıktım. Ve çıktım sonunda. Uuu, beyler şuraya bakın. Manyak ya. Oha abi oha. Ç- çıkana kadar canım çıktı az kalsın. Bu da ne? Ee, saat bin beş yüz yap. İlk önce yatın ve sonra yola devam edin. Uyuyalım o zaman. Oh, uyku da çok güzelmiş beyler ya. Ee, bu yol nereye gidiyor? Korkmaya başladım. Parkura, parkur aynen parkur. Hop. Ee, şuradan tekrar zıpla. Hop. Hop. Yanda merdiven var, harika. En berbat olduğum parkur budur. Hop. Ya yine mi ya? Abi dondu ama bana ne? Allah belanı versin.
Abi ama orada oyun dondu. Bana ne, bana ne, bana ne. Oyunun donması en nefret ettiğim şey bu arada. Söyleyeyim. Hiç sevmem. Kim sever ki? Seviyorsunuz mu siz? Aman. Hop. Allah belanı versin. Boom. İneğe de vuramadım ha. İneğe vuracaktım. Neyse şuradan game mode bir yapacağım çünkü e, orayı geçemem. Neredeydi lan? Heh. Şurada. Ee, buradan sonrasını yapabiliriz aynen. Şuraya bir spawn point yapalım o zaman. Spawn point. Ee, şimdi game mode iki yapalım hemen. Tamamdır, devam. Orayı geçemezdik çünkü arkadaşlar. Bu çocuğu, bir çocuğun buradan geçmesi imkansız ama nasıl geçmiş? Bilemem. Bilemem. Belki de o da game mode bir aldı. <laughs> Almış olabilir yani. Hop. Ulan be Deniz. Sen burayı nasıl geçtin la? Yuh, çok zor. Oha. Bu Deniz burayı harbiden nasıl geçti la? Şurada ne diyor? Aşağı aşağı. Gece yap, uyu, yat. Yat zıbar diyor kısaca bize. Hop. Tamamdır. Gece yap, uyu. Bu yatak biraz sert ya. Ee, karşıya hadi. Şimdi buradan da karşıya. Ee, yok artık. Amanın ayrıymış bunlar. Birleşik falan gördüm. Çok pis ediyorduk yani beyler. Çok kötü ediyorduk yani. Etrafı kokutuyorduk neredeyse o derece. Tamam, buradan kolaycana geçebiliriz. Ee, geldik. Ne diyor burada? Pes artık pes dedim de aklıma PES iki bin on üç geldi. <laughs> Dikkat yere ters bir labirente ineceksiniz. Oha! Nasıl, nasıl labirent lan bu? Deniz sen mi yaptın lan bunları? Allah! Allah! Hop! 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 Dikkatli atlamasın, atlamalısınız yoksa ölürsünüz. Ölür müyüm? Hayır, ölemem. Ölürüm evet. Neyse boşver, ölmedim. Hadi bismillah dedik, atladık zaten, başardık. Hop. Devam, gaza geldim abi, hızlı hızlı, hiç durmak yok. Gaza geldim, devam. Hop, kar da yağmış bu arada o bloğa. Hop hop, geçtik, tamamdır. Ee, tamam uyuyoruz. Çok ustaca atlamalısın diyor şu tabelada. Nereye atlayacağım lan? Al işte, of. Nereye? Şu suya atlayacağız herhalde. Aaaa! Tamamdır. Ee, bunları izleyeceğiz. Ayak izleri devam ediyor.
Ha tamam. Şş. Allah belanı versin. Şuradan devam edeceğiz. Koş oğlum koş, koş oğlum koş. Abi Oğuzhan Çağlayan, bu, burayı sen yaptıysan böyle çok uzun sürmüştür ya. Hmm, bu duvarı tırmanmam, Allah belanı, daha ilk yerde tırmanamıyorum ki oğlum. Ben nasıl tırmanayım orayı? Atla. Hop. Hop. Aa! Lanet olsun. Lanet olsun. Çıkamıyorum daha. Bu bloğu bile çıkamıyorum. Orayı nasıl çıkacağım? Hop çıktım vallahi. Devam ediyoruz. Hop. Hop, merdiven parkurlar sıkıcı. Başlarım e, merdiven parkuruna. Yanlışlıkla da orada spawn point aldık ya. Tüh, kötü oldu. Neyse boş verin. Başlarım merdiven parkuruna hadi. Game Mode iki. Spawn point'i de buraya alalım. Heh. Bur buraları bu parkurları yapan hep Julie'nin kardeşi olmalı ve daha hızlı gitmek için tren yapmış. Onu bulacağım. La bu çocuk manyak mı? Nereye nereye gidiyor la bu? Hadi aşağı. Woohoo! O neydi lan öyle? Altından bir gemi gibi bir şey var burada. Ee, yine bu şey çıktı ya. Keloğlan'ın geçenki haritasında da en son bu çıkmıştı. Acayip uyuz etmişti beni. Ee, hem evet Deniz burada olmalı, kendine bir ev yapmış. Ev mi yapmış? Niye ev yapıyorsun oğlum? Senin evin yok mu? Manyak mısın oğlum lan sen? Ya merhaba Deniz Nevin, hoş geldiniz ama güvenlik için bazı sorular sormamız lazım. Ee, bir yere ışınlandık. Şalteri çek, uyu. Şalteri çekiyorum. Ama uyuyamıyorum. O zaman beyler bunu halledip geliyorum birazdan. Aa bir dakika bir dakika. Hadi ama ya. Heh, uyu. Tamam şimdi oldu beyler. Kapatmaya hiç gerek yokmuş. Bu out of memory hatası ne ya? Ee, Julie şu ne ne kurnazmış? B off soruları sevmem. Birinci sınıf sorusu. Hadi ya. Ee, Deniz'in ablası kimdir? Julie. Ee, üçüncü sınıf sorusu. Deniz kumda ne yaptı? Ev, cami, kale. Ortaokul sorusu. Julie kimdir? Deniz'in kız kardeşi, Deniz'in ablası, John'un ablası, sevgiliniz. Dur lan şunu bir deneyeceğim. Büyük ihtimal değil. Evet biliyorum. Bilerek böyle yaptım. Bilerek böyle yaptım. Bilerek böyle yaptım. Lan bir ölemedim ha. Tamam. Bilerek yaptım beyler, haberiniz olsun.
Julie. Ee, kale. Deniz'in, bir dakika. Julie kimdir? Deniz'in ablasıdır. Tamamdır. Aha burada biri var. Hey ben Deniz, her kimsen beni kurtarmalısın. Lütfen yardım et. Beni buraya kilitlediler ve anahtar onlarda, koş. Pekala, konuşacak vaktim yok. Hemen takibe başlıyorum. Aha bizim Deniz buradaymış salak. Aha saati gece yaptı, uyuyalım hemen. Aa, bu OpenGL error ne ya? Uyuyun sonra gidebilirsiniz. Ee, ya içim dışım parkur oldu be. Yemin ediyorum öyle oldu ha. Yemin ediyorum bu parkurlar sıktı. Hop tamamdır. Allah. Atlıyorum. Allah. Ulan bari şuraya bir altından e, yer yapsaydınız ya. Denize düşmeyi sevmem. İlerideki yere gidiniz. Anladık o herhalde onu oğlum. Ya şunu yapmasını da hiç sevmiyorum haritanın he. Hop. Tamamdır, çıktık. Ee, tekneyi alalım. İlerideki yer dediği şurası. Aynen. Yerde elmas bloğu mu var la? Vay elmas. Adam zengin galiba. Altından altından yerler yapmış. Ee, tamamdır geldik. Hop. Nereye geldim lan? Ya ama anasının var ya. Çok fazla uyuz ediyorsunuz beni. Ya bak gene. Eşol eşek. Ya burası niye kaybolmaya başladı böyle ya? Beyler iki dakika durun, şu sorunu çözüp çözemeyeceğim bir bakıyorum, hemen geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, zannediyorum ki e, sıkıntıyı çözdüm, oldu galiba. Devam edelim buradan. E, hem buradan gitmişler galiba. Uyuyalım hemen. E, kalkalım. Bu arada e, az önce videoyu durdurdum ama oyunu da kapattım. Oyunu kapatmam gerekti çünkü bir versiyon değiştireyim dedim. Belki versiyondandır. E, kapattığım için Bandicam de videoyu otomatik olarak bitirdi. E, şu anda ikinci kısım videosu bu. On, bunları birleştireceğim. Daha uzun sürecek ya. Of. Hay lanet. Ah düştüm. Çıkamıyorum lan buradan. Hop. Tamam. Karşıya hop. Tamam burası da. Hop. Ne kadar çıkacağız? Bayağı var. Tamam. Tamam. Hop. Tamam. Değil. Tamam değil. Lan eşyalar nerede? Abi eşyalar yok.
Mod bir. Ben şuraya bir çıkarım. Ee, buraya bir çıkarım. Tamam mı? Şuraya bir çıkalım hepten beyler. Tamam, burada duralım şimdi. Nelerimiz vardı bizim? Ee, armor, armor kısmından bir demir, demirdi galiba. Demir kask vardı. Bir altın zırhımız vardı. Bir tane pantolonumuz vardı. Bir de demirden botumuz vardı zannedersem. Bir elmas kılıç, bir yay, bir altmış dörtlük ok vardı. on altı tane de domuz pirzolası vardı. Tamamdır beyler. Şimdi bunları giyelim. Ee, kaldığımız yerden devam edelim oyunumuza. Bunları da buraya. Bunu da buraya atalım. Tamam, şimdi Game Mode iki. Devam kaldığımız yerden. Ee, dikkatli olmalıyım. Aynen öyle, dikkatli olmalıyım. Ve nereye geldik? Oh be, evde yoklar. Anahtarı alıp döneyim. Anahtar bu sandıklardan birinde olmalı. Dikkat, anahtarı bulmadan geçmeyin sakın. Deniz'in yanına git. Null bir şey diyor. Ya yine mi sandıklar ya? Of ama of. Sıktı bu sandıklar. Boş, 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 boş. Kardeşim madem eşya doldurmayacaksınız bu, bu sandıklara, bu kadar sandık niye koyuyorsunuz ya? Doldurmayacaksanız sandıkları hiç koymayın. Niye yani bomboş sandıklar koyuyorsunuz ki? Hırsızları boşuna ümitlendiriyorsunuz. Adamcağızlar geliyor. Aha burada elmas var, aha burada elmas var, bu kadar sandık varsa diyorlar. Aa, nah çıkıyor. Boş, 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 boş. Burası da boş. Ee, burada bir yerlerde olmalı. Bu sandıkların birinde olmalı ya. Burada mı? Yok, değil. Abi başka neresi kaldı? E beyler biz nereye bakmadık ya? Dikkatsiz baktık galiba. Tekrar bakacağız. Ee, bomboş. Şuna bakmadım. Şu boş ve boş. Şuradakilere bakalım. Boş. Bomboş. Aa. Hayır. Yok. Burada da yok. Of be. Hayır. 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 Bomboş. Boş. Aynı sonuç. Tekli sandıklarda olsa keşke ya. Daha az bakılacak yer. Ee, hala yok. Bulamadım. Sandık arayışları gerçekten çok sıkıcı. Hiç hoşuma gitmiyor. Yani haritanın böyle zevkini kaçırıyorlar biraz.
Ee, heyecan doruktayken böyle sandıklar çıkıyor. Heyecanı heyecanı söndürüyorlar hep. En üstteki boş. Burası yok. Burada da yok. Burada da yok. E burada da yok. Ve burada da yok. E nerede bu sandık san-, düğme ya? Acaba eşya silindi mi beyler? Olabilir yani. Eşyalarımız silindiği gibi belki de şey de silindi. Düğme de silindi. O zaman buradan kendimiz alacağız yani. Yapacak bir şey yok. Düğme. Düğme lan. Lan düğme düğme. Tamamdır. Game Mode iki. Ee, hadi gidelim. Deniz'in yanına git. Ee, anahtarın varsa aşağı koy ve kapıyı aç. Acaba anahtar yoksa ne yapacaklar? Neyse bizim anahtarımız var. Lan. Deniz oğlum çık lan şuradan. Haba. Deniz. Tamam. Ee, bunda ne ama başka çaremiz yok. Aynen yok. Gel. Ee, bilmiyorum. Nereye geldik la? Ee, burası da neresi? Ha buradan kurtulman için beni yenmen lazım. Öyle koca, kolayca kaçabileceğini mi zannettin? Sen kimsin? Gece yapıyor. Oo, güzel uyku güzel. Uyuyup duruyoruz ikide bir. Kaç gün geçti aradan. Kılıcımızı da alalım, savaş var. Sanırsam de, dememe gerek kalmadı. Allah belanı geliyor lan. Git lan. Gelme. Gelme oğlum gelme, git git. Ya bu giantlar normalde bize saldırmıyordu e, hatırladığım kadarıyla. Öylesine e, spamlıyorduk Game Mode sıfırda bile olsak ama bunların saldırmadığını hatırlıyorum ben. Saldırıyor ama bu. Neyse boş verin, öldü salak. Şunları da hemen oklayalım. Tamamdır, bu öldü. Şimdi şunda sıra. Hop. Hop. Üç tane şey gitti. Şimdi sende sıra. Azıcık daha yüksekten. Tamam, bu yükseklik iyi. Azıcık daha yüksek. Bir tane daha. Ve rekt. Tamamdır. Şuradaki iskelete de atalım. Nereye kadar gitti o acaba? Aha tamam. Tamam, bu iyi. Buradan atabiliriz. Tamam, bu da gitti. Spider'a da dalalım. Oha, iki tane de creeper varmış orada. Ee, Spider saldıracak mı acaba? Hani saldıracak. Al bunu da, al bunu da. Sıra sizde. Bir tanesini patlatmaya zorlayalım, kaçalım. Ee, buna gerek yok çünkü zaten bizde varmış. Patla lan. Aman. Ups. Sen de patla.
Ee, patlamaya gerek bile kalmadı salak. Salak. Çıkalım şimdi yukarı. Ee, burada ne yazıyor? Bitiriş null noktası. Bitiriş noktası. Ee, bir yere ışınlandık. Nere, neresi lan bura? Ha. Ne diyorlar? Üçüncü serimiz gelecektir sevilirse. Steve Maceraları iki sona erdi. YouTube Minejean, hoşça kal dostum. Ee, ne mi oldu? Julie kız kardeşine kavuştu. Cihan seni çağırdı ve onu hallet, hallettin. Steve Maceralı üç, üçü bekleyiniz. Bu arada nere- nereye geldik lan biz? Ee, burası neymiş bir bakalım. Aa, Julie'nin ne mi lan bura? Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim o halde. Eğer sevdiyseniz, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoma kadar bekleyin beni. Abone olun, beğenin, paylaşın, yorum atın. Ee, bir sonraki videoya kadar hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.